Hello children. Today we will learn classroom objects. Merhaba çocuklar. Bugün sınıf eşyalarını öğreneceğiz. Sınıfta kullandığımız nesneleri öğreneceğiz. Classroom objects. Let's repeat after me. Benden sonra tekrar edin çocuklar. Pencil case. Pencil case. Notebook. Notebook. Bag. Bag. Book. Book. Pen. Pen. Rubber. Rubber. Chair. Chair. Pencil. Pencil. Crayon. Crayon. Ruler. Ruler. Baştan bakalım hep birlikte. Pencil case. Pencil case. Kalemlik. Notebook. Notebook. Defter. Bag. Çanta. Book. Kitap. Pen. Tükenmez kalem, dolma kalem. Rubber. Silgi. Chair. Sandalye. Pencil. Kurşun kalem. Crayon. Mum boya. Ruler. Cetvel. Şimdi soru cevap şeklinde sınıf eşyalarımızı bir kez daha tekrar edelim çocuklar. What is this? Bu nedir? This is a pencil case. This is a pencil case. Bu bir kalemlik. What is this? What is this? Bu nedir? This is a notebook. This is a notebook. Bu bir defter. What is this? What is this? Bu nedir? This is a pen. This is a pen. Bu bir dolma kalem. Bu bir tükenmez kalem. What is this? What is this? This is a book. This is a book. Bu nedir? Bu bir kitap.
What is this? What is this? What is this? This is a bag. This is a bag. What is this? What is this? This is a rubber. This is a rubber. What is this? What is this? This is a chair. This is a chair. What is this? What is this? This is a pencil. This is a pencil. What is this? What is this? This is a crayon. This is a crayon. What is this? What is this? This is a ruler. This is a ruler. Şimdi hep birlikte yes, no question'larına bakalım. Yes, no question'ları nedir? Bizim evet veya hayır şeklinde cevap verdiğimiz soru tipleridir. Yani kısa cevaplı sorulardır. Şimdi look at the picture. Resme bir bakın. Who is he? O kim? He is Max. He is Max. Evet, siz de tanıdığınız üzere kitabımızın karakteri olan Max. Şimdi Max'in üzerinde bir okul eşyası, yani bir sınıf eşyası var. Sınıfta kullandığı bir eşya var. Soru soralım bakalım. Is it a bag? O bir çanta mı? Is it a bag? Yes, it is. Yes, it is. Gördüğünüz gibi olumlu cevap verdik ve yes dedik. Evet. Yes, it is. O bir çanta anlamında. Şimdi olumsuz cevap verdiğimiz soruya bakalım. Look at the picture. Resme bak. Who is she? O kim? She is Elsa. Elsa'nın elinde bir sınıf eşyası var. Sınıfta kullandığı bir eşya var.
O nedir peki? What is this? This is a pen. This is a pen. Bu bir tükenmez kalem veya dolma kalem. Ama sorumuza bir bakalım. Is it a rubber? Is it a rubber? Bu bir silgi mi? Elsa'nın elindeki bir silgi mi? O bir silgi mi? No, it isn't. No, it isn't. Bakın, olumsuz cevap verdik no ile ve tekrar edelim. Is it a rubber? O bir silgi mi? No, it isn't. Hayır, değil. O bir silgi değil. No, it isn't. Şimdi yes no question'ları ile ilgili alıştırmalarımızı yapalım. İlk örneği sizler için ben yaptım. Diğerlerini sizler yapacaksınız. Birinci örneğe bakalım. Is it a pencil case? Is it a pencil case? Yes, it is. Yes, it is. İkinci ve üçüncü alıştırmaları siz yapın bakalım. This is your turn. Burada da yes no question'larına olumsuz cevap verdiğimiz alıştırmalarımız var. Burada da yine birincisini sizler için ben örnek yaptım. Sizler iki ve üçüncü alıştırmayı yapabilirsiniz. Birinci alıştırmaya bakalım. Is it a pencil? Is it a pencil? No, it isn't. No, it isn't. O bir kalem mi? Kurşun kalem mi? Hayır, değil. No, it isn't. Birinci resmimize bakalım. Birinci resmimizdeki nedir? What is this? This is a ruler. This is a ruler. Bu bir cetvel. Ama soruda ne soruyor bize? Is it a pencil? Bu bir kalem mi? Bu bir kurşun kalem mi? No, it isn't. Hayır, değil. Kurşun kalem değil. Şeklinde cevap veriyoruz. No, it isn't. iki ve üçüncü alıştırmaları sizler yapıyorsunuz. This is your turn. Şimdi öğrendiğimiz yapıyı tekrar bir gözden geçirelim. Olumlu yanıt vermek istiyorsak nasıl cevap veriyoruz? Olumsuz yanıt vermek istiyorsak nasıl cevap veriyoruz? Ona bakalım.
Is it a bag? O bir çanta mı? Eğer gördüğümüz şey gerçekten çantaysa ve evet demek istiyorsak yes, it is. Yes, it is diyoruz. Ama diğer tarafa bakalım. Is it a ruler? Bu bir cetvel mi? Gördüğümüz şey cetvel mi? Ya da bize sorulan şey cetvel mi? Olumsuz yanıt vermek istiyorsak no, it isn't. Yani gördüğümüz şey cetvel değilse ve hayır yanıtını vermek istiyorsak no, it isn't diyoruz. Dikkat edin, soruya nasıl başlıyor? Is it a bag? Bu bir çanta mı? Yes, it is. Yes, it is. Olumsuz tarafa bakalım. Is it a ruler? No, it isn't. Bakın, olumsuz yanıt verdiğimizde is'in sonuna n ve t eki eklendi. No, it isn't oldu. Dikkat edelim çocuklar. Ve son kez sınıf eşyalarımızı soru cevap şeklinde tekrar edelim hep birlikte. Yani bu nedir? Bu bir kalemlik şeklinde sorularımızla devam edelim. What is this? This is a pencil case. Yes. What is this? This is a notebook. What is this? This is a bag. What is this? This is a book. What is this? This is a pen. What is this? This is a rubber. What is this? This is a chair. What is this? This is a pencil. What is this? This is a crayon. What is this? This is a ruler. Evet çocuklar, sınıf eşyalarını öğrenmiş olduk. Thank you for listening to me. See you next lesson. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek derse görüşürüz.